Gel süpürelim.
Tamam.
Gel beraber süpürelim Ali.
Hadi git annenin yanına git. Annenin yanına git Ali. Ali git temizlik yap. Git oraya git. Oraya git. Git. Hadi.
Ali. Süpürelim mi oğlum? Sen de süpürmek ister misin?
Aşağı in oğlum, aşağı.
Dur o tarafa geçeyim, sen süpüreyim sana. Hadi gel beraber süpürelim Ali. Gel. Gel benim oğluma. Gel. Ali gel tut. Gel tut oğlum. Gel. Tut oğlum. Tut. Süpür anneciğim. Süpür. Hop. Süpürsün oğlum benim. Süpür anneciğim. Hadi süpürelim bebeğim. Hoppa. Hoppa. Ali süpürmekten vaz mı geçtin? Gel süpürelim oğlum. Gel. Gel bunu süpüreyim hadi. Hop. Süpür oğlum. Süpür. Tut süpür. Al anneciğim. Süpür. Heh, süpür. Süpür oğlum. Süpür süpür süpür. Al süpür. Ali ama tablosunu patlattı sen. Süpürgemiz burada sonlanmıştır. Ali'nin başı ağrımış. Bu kadar yeter be. Bir daha açalım mı? Aç hadi.
Ali açsın.
Aç oğlum. Bu taraftaki düğme, bu düğme. Heh, bas onu anneciğim, bas. Aferin. Alkışlıyoruz Ali. Alkışlıyoruz Ali. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Al anneciğim, süpür oğlum.
İki eliyle tut oğlum, iki elinle.
Gücü yetmiyor ki çocuğun. Anne. Efendim oğlum. Ben de tutayım. Tamam gel. Ama yine kapattın oğlum. Aç hadi. Aç oğlum. Aç. Aç, sana aferin yapacağım. Alkış yapacağım.
Ali makineyi aç.
Aç. Aferin oğlum. Gel süpürelim. Gel süpürek Ali.
Gel oğlum. Gel. Neden kapatıyorsun oğlum?
Aç.
Ali neden kapatıyorsun hep?
Aç oğlum. Açamadı. Sıkı bas. Sıkı bas oğlum. Sıkı bas. Aferin.
Kapatma oğlum, annen süpürüyor. Sen neden süpürtmüyorsun? Hayır Ali, kapatma.
Anneciğim kapatma şu an, aç bakalım.
Kapatma.
Ali aç.
Aç oğlum, aç.
Aç oğlum. Sıkı bas oğlum. Hızlı bas. Af, biraz daha hızlı bas.
Olmadı.
Bas oğlum, bas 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 bas.
Hayır Ali, kapatma. Neden kapatıyorsun? Kapatma oğlum bir daha.
Aç. Aç oğlum. Sıkı bas.
Annesi.
Sıkı bas.
Annesi ortaya bas. Elini bırak sen o zaman.
Al süpür oğlum. Süpür anneciğim. Süpür Ali. Hadi gel burayı süpürelim. Gel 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 burayı süpürelim gel. Aç burayı da süpürelim oğlum. Al. Aç. Aç oğlum, sıkı bas. Gel burayı süpürelim beraber, burayı süpürelim Ali gel. Aç. Aç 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 Ali aç. Ali aç. Sıkı bas oğlum, sıkı bas. Hızlı bas. Bas oğlum. Bas anneciğim. Aferin benim oğluma. Ay.
Yeter bu kadar. Bas oğlum. Bas. Ama kapatma anneciğim ya. Aç. Aç, sıkı bas. Heh.
Ali kapatma oğlum ikide bir. Makineyi bozarsın.
Ama öyle kapatıp açıp kapatırsan süpürgemiz bozulur.
Ali buraya bak bir. Ali neden ikide bir kapatıyorsun oğlum? He? Neden kapatıyorsun? Neden? Ne?
Niye kapattın oğlum? Çıkarma. Hayır, o çıkmıyor.
Ali ikide bir kapatma oğlum. Makine temizlik yapıyor bak.
Ali pantolonun inmiş. Yukarı çek pantolonunu oğlum. Yukarı çek anneciğim. Yukarı çek pantolonunu. Pijamanı yukarı çek. Pijamanı yukarı çek anneciğim. Evet, of, aferin. Aferin. Bu kadar bu yeter çekilmemiz. Tamam mı? Başarıyla bitmiş midir?
Hayır.
Neden bitmedi?
Daha bitmedi.
Neden bitmedi? Bak Ali'nin donu düşmüş. Ali'nin donunu yukarı çekelim biraz. Hoppa. Baba seni mi çekmiş oğlum?
Ali makineyi git getir buraya ortaya. Makineyi buraya ortaya getir oğlum. Çek buraya. Buraya çek. Buraya getir makineyi. Makineyi buraya getir. Salonun ortasına getir oğlum. Kablodan çekme oğlum. Makineyi direkt çek. Getir buraya getir. Çek buraya. Çek buraya. Aha bu ortaya getir oğlum.
Al oğlum. Heh, götür. Götür anneciğim. Al burayı tut götür. Al. Burasından tut, burasından. Burasından tut oğlum. Heh.
Ali makine niye çalışmıyor? Ali git makineyi çalıştır. Git çalıştır makineyi.
Baba.
He. Git çalıştır makineyi. Yeter oğlum, ortada duruyor, yeter. Ma- çalıştır makineyi.
Baba. Baba.
He.
Baba.
He. Makineyi çalıştır.
Baba.
He.
Baba.
He.
Baba.
He.
Şu.
Sen çalıştır oğlum. Çalıştır makineyi.
Bas düğmeye.
Bas düğmesine bas.
Düğmeye bas çalışsın. Düğmesine basabilirsin anneciğim.
Ali.
Bas oğlum.
Düğmesine bas makinenin, bak makine. Bu bu oğlum, bas bas.
Ne? Ne oldu? Oğlum sen makineyi çok sevmiyor muydun? He?
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Şu, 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 şu,
Ne orada? Ne orada oğlum, ne?
şu, şu, şu.
Süpürge oradaydı, evet. Biz buraya getirdik, burayı süpürmek için anneciğim.
E?
Burayı süpürdük. Tozları aldık, değil mi?
Bas oğlum makineye bas, çalıştır hadi.
Hı?
Makineye bas, çalıştır. Çalıştırmayacaksın mı oğlum?
Hı?
Çalışmasın mı makine? Neden?
Şu,
Niye? Ne oldu ki oğlum? Hı?
şu,
Niye öyle yapıyorsun oğlum? Hı. Neden öyle yapıyorsun oğlum? Makineyi kaldırayım mı ortadan? Saklayayım mı makineyi? Hı? Makineyi götüreyim mi? Ne oldu oğlum?
şu, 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 baba, şu, şu,
Hı.
Şunu kaldıralım mı? Odaya geri kutusuna koyalım mı? Bu bu. Ama biz daha yatak odasını süpürmedik.
Yani.
Yatak odasını süpürelim önce.
şu,
Neden kapattın Ali? Neden kapattın?
şu,
Sen de bir kalk anası bakalım ne diyor.
Süpürmeyelim. Hı?
Kalk bir bakayım ne diyor. Nereye götürüyor?
Ne yapalım, ne?
şu,
Süpürgeyi götürelim mi? Yerine götürelim. Götürek mi?
baba, dudu, dudu,
Hı. Al senin olsun tamam.
Dur oğlum, Sefa var, dur. Yerine mi koyalım oğlum? Ama yatak odasını da süpürelim, gel. Mutfağı süpürelim. Mutfağı süpürmeyelim mi? Gel mutfağı süpürelim.
Bas düğmesine bas.
Gel anneciğim.
Ama kablosu buraya kadar gelmiyor oğlum. Getirip buraya takalım mı? Dur, kablosunu getirip buraya takalım.
Hı? Hı?
Fırının oraya takalım çünkü yetişmiyor oğlum.
Hı?
Çünkü yetişmiyor, evet. Buraya, buraya bak, buraya.
Hı?
Buraya. Oldu mu anneciğim? Hadi gel süpürelim oğlum. Aç anneciğim, aç. Temiz olmadı burası. Aç. Aç.